Teknoloji T C kanalından herkese merhaba. Yine işinize yarayacak bir bilgiyle karşınızdayım. Bugün bilgisayarınızdaki herhangi bir dosyayı nasıl gizlersiniz bunu göstereceğim. Yapacağımız işlemde herhangi bir program ya da dosyanın adına değişik karakterler girmeniz gereken bir durum olmayacak. Bu tarzdaki bildiğiniz bütün yöntemleri unutun. En basit ve en sade şekliyle bilgisayarınızdaki dosyaları nasıl saklarsınız? Şimdi size bunu göstereceğim. Arkadaşlar isterseniz siz bu işlemi gizlemek istediğiniz klasöre yaparsınız. Ben masa üstüne yeni bir klasör oluşturuyorum. Bu şekilde ve burada duruyor arkadaşlar. Buna sağ tıklıyorum. Daha fazlası diyorum. Özellik diyorum ve burada gizliye tıklıyorum. Uygula, tamam diyorum. Gördüğünüz gibi gizlenmedi. Çift tıklıyorum. Genişletiyorum. Windows on birde üç tane çizgi var. Windows onda da seçenek diye gözükecektir. Buradan seçeneklere giriyorsunuz arkadaşlar. Görünüm var. Gizli klasörleri ve sürücüleri gösterme sekmesine gelip işaretliyorsunuz, uygula diyorsunuz ve gördüğünüz gibi klasör gitti. Artık kimse bu klasörü göremez. Hatta oraya tıkladığında da giremez. Peki bu klasörü nasıl geri getireceksiniz? Herhangi bir klasöre girin. Yine üç noktaya ya da işte seçeneklere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan görünüme geliyorsunuz. Gizli dosya ve klasörleri göster sekmesine gelip uygula tamam dediğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi klasör buraya geldi. Gizlemek istediğinizde yine aynı şekilde seçeneklere geleceksiniz ve bunu buradan gizli deyip gizlemiş olacaksınız. Öyle masa üstünde klasörlerin isimlerini gizleyerek ya da kodlar yazarak bu işlemleri yapmanıza gerek yok. Ayrıca onların şöyle bir sıkıntısı var. Oldu da bilgisayarınızın başına geçen arkadaş bu şekilde bir işlem yaptı. Tuttuğu mouse'u böyle çevirdiğinde o klasörün burada gözükme ihtimali var ya da şuraya boşa tıklayayım derken o klasöre tıklama ihtimali var. Ama bizim yaptığımız işlemde bu şekilde bir hata olmuyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videomuz hakkında ve diğer bütün videolarımız hakkında merak ettiğiniz her şeyi yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarımıza cevap veriyor olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.